Ha böyle kapıya doğru, iç kapıya doğru şey yap. Çevir yavaş yavaş çevir.
Kornayı daha çok bas.
Açtın mı? Tamam, çevir biraz daha çevir.
Bas bas. Bas bas. Bas, hasta var. Bas. Sövüyor herkes sana arkandan. Ben de sövüyorum. Açılıyor mu basınca?
Basıyorum, ben de söylüyorum sana.
Açılıyor mu?
Git pezevenk.
Kime küfür ediyorsun lan?
Sen kime küfür ediyorsun lan? Sen kime küfür ediyorsun?
Dışarı gel. Dışarı gel. Dışarı. Dışarı gel. Dışarı gel.
Seni linç ederim.
Dışarı gel. Ana kodum kime pezevenk diyorsun lan sen?
Doğru söylüyor ya, sen
Lan sen
Kime pezevenk diyorsun?
terbiyesiz.
kime pezevenk diyorsun?
Sen oğlum götüne sokarım seni.
Sen terbiyesizlik yapıyorsun.
Bana saldıramazsın yiğit.
Terbiyesizlik yapan sensin. Açılıyor mu komisyon? Hasta var burada, hasta var.
Sana ne lan?
Sizi ne demek sana lan? Hasta var.
Konuşma oğlum.
Tamam. Oğlum bana konuşma deme.
Bak seni ezerim bak.
Seni bölerim ikiye.
Bak seni ezerim.
Senin yaşına bak, şuna bak.
Ya adam basma diyor, kornaya inat olsun ya, kornaya basıyorsun dayı.
Bak seni.
Kaç yaşında adamsın?
O küfür ediyordu gelirken.
Ya küfür etmedi adam, dur küfür etmedi. Ben bakıyorum. Küfür etmedi adam. Sen gıcıklık olsun diye kornaya basıyorsun. Hasta var diyor bak, sana diyor ki hasta var basma diyor.
Karışamaz o.
Ben duyuyorum oradan.
Hastanın olduğunu nereden biliyor?
Ben duyuyorum oradan.
Nereden biliyor hastanın olduğunu amına kodumun çocuğu?
Bak terbiyesize bak, nereden biliyor diyor ya.
Ya küfür etme, küfür etme. Sen yaşlı adamsın, küfür etme.
Nereden biliyor diyor ya.
Onu bak, onu ben şimdi çektim bulacağım, kanını sikeceğim.
Hiç değmez.
Terbiyesiz ya.
Onu ben çektim, şimdi attım bir yere, onun amına bulacağım.
Nereye atarsın at ya.
Ne sanıyorsunuz kendinizi?
Ateş olsan nereye yakarsın ya? Allah Allah.
Bak yandığı yeri göreceğiz, onu bul da bak nasıl oldu.
Vay amına koyayım ya.
Ulan bu kanayım da, burada size şimdi duvara asacağım.
Ne diyorlar ki yaşlar el kaldırılmaz. Ulan kalksın ama estağfurullah ya.
Yok sönmez abi.
Ya adam diyor ki bak uyardı ya.
Motorum oradayken dışarıdayım da.
Basma. Böyle basıyor böyle böyle.